Herkese merhabalar. Bugün metin türleri konusunu işleyeceğiz. Metin türleri her yıl mutlaka mutlaka soru gelen bir konu. Geçen yıl iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi üçte soru geldi arkadaşlar. Mutlaka çözelim, dikkat edelim. Başlayalım metin türlerinden ilk düşünce yazılarını göreceğiz. Düşünce yazılarından makale, deneme, fıkra, artı e, eleştiri konusunu işleyeceğiz. Bakalım ilk denemeyle başlayalım. Deneme bir yazarın herhangi bir konuda kişisel görüş ve düşüncelerini kendi kendisiyle konuşarak anlattığı yazı türüdür gençler. Özelliklerini değerlendirecek olursak denemede konu sınırlaması yoktur arkadaşlar. Yazar istediği herhangi bir konuda deneme yazabilir. Yazar anlattıklarını kanıtlama gereği duymaz. Artı denemede yazar konuyu kendi kendine konuşuyormuş gibi yazar. Bu çok önemli arkadaşlar. Sohbet yazı türümüz var. Sohbette karşıda biri varmış gibi konuşur yazar ama denemede kendi kendisiyle konuşur. Dikkat edelim. Birinci tekil ve birinci çoğul şahıs eki kullanılır. Bakalım. Montaigne deneme benin ülkesidir der arkadaşlar. Çünkü denemede hep ben dili vardır. Yazar anlattıklarını kesin bir sonuca bağlamaz. Denemede kişisellik, kendine özgülük artı öznellik söz konusudur gençler. Bakalım Dünya Edebiyatı'nda Montaigne, Türk Edebiyatı'nda da Nurullah Ataç denemeleriyle ünlüdür. Deneme ile ilgili bir örneğimiz var. Bakalım. Bazen düşünüyorum da mutluluk dediğimiz şey kocaman bir hedef değil. Sabah uyandığında odana dolan taze kahve kokusu, yolda yürürken karşılaştığın güler yüzlü bir selam ya da akşamüstü hafif esen rüzgar. Bunların her biri fark, fark etmediğimiz küçük hediyeler gibi. İnsan sürekli daha büyük şeylerin peşinde koşarken önündeki güzellikleri görmezden geliyor. Belki de hayatı doyurucu kılan büyük zaferler değil, farkına vardığımız küçük ayrıntılardır. Bir çiçeğin açısını izlemek, dostunun sesini duymak, hatta kendine ayırdığın sessiz bir beş dakika. Hepsi birer mutluluk anı aslında. Biz onları küçümsedikçe mutluluk bizden uzaklaşıyor. Ben artık büyük mutlulukların peşinde koşmayı bıraktım. Çünkü fark ettim ki asıl mesele daha fazlası değil, olanın farkına varmak, hayat aceleye gelmeyecek kadar kısa ve kıymetli. Öznel bir konu da yazmış arkadaşlar. Kesin kanıtlara dayanmamış, nesnellik söz konusu değil, öznellik söz konusu ve hep ben dilini kullanmış. Ben böyle düşünüyorum, ben böyle hareket ediyorum, benim fikrim bu demiş. Çok güzel bir deneme örneğiydi. Bir test sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki yazılardan hangisi deneme türüne örnektir? Edebiyat toplumun aynasıdır. Bu bir gerçektir. Hayır, böyle bir şey olamaz.
Geçmişte bir yazarla tanıştım. Onunla edebiyatın gücünü konuşmuştuk. Bu anı örneği olabilir. Toplumdaki değişimlerin edebiyata etkisini kanıtlamak için istatistiklere başvurmak gerekir. Bu deneme değil, daha çok makaleye benziyor. D şıkkına bakalım. Edebiyatın toplumu yansıttığını düşünürüm. Ama bu yansımanın kimi zaman bulanık olduğunu da kabul etmek gerekir. Kendi düşüncelerinden yola çıkmış, ben böyle düşünüyorum demiş. Öznel bir konuyu değerlendirmiş. Cevabım D şıkkı. Sohbet, diğer adıyla söyleşi, yazarın herhangi bir konuda kişisel ve görü-, kişisel görüş ve düşüncelerini karşıda biri varmış gibi konuştuğu yazı türüdür arkadaşlar. Özelliklerine bakalım. Karşılıklı konuşma havası vardır. Herhangi bir konuda yazılabilir. İstediğimiz konuda, daha çok da bireysel konularda sohbet yazıyoruz arkadaşlar. Dergi, gazete yazılarıdır. Yazarın kişisel görüş ve düşünceleri ağırlıktadır. En önemli özelliği arkadaşlar, sohbette ne vardır? Sıcak, samimi bir üslup vardır. Artı senli benlilik vardır. Dikkat edelim. Yazarın herhangi bir konuyu öğretme, kanıtlama amacı yoktur. Örneğimize bir değerlendirelim. Geçen gün bir kitapçıya uğradım. Raflarda gezerken yeni basılmış kitapların kokusu burnuma geldi. Siz de o kokuyu sever misiniz? Kimine göre kağıt kokar sadece. Bana göre maceranın, bilginin, hayalin kokusudur o. Eskiden annem bana kitap alırken eve gelir gelmez ilk işim sayfalarını karıştırıp derin bir nefes çekmekti. Hala da yaparım, alışkanlık oldu. Hatta arkadaşlarım güler, sen kitap okumadan önce kokluyorsun diye. Belki de kitapla kurduğum bağın bir parçasıdır bu. Siz nasıl kitap kokusunu fark eder misiniz yoksa hiç umursamaz mısınız? Karşıda biri varmış gibi konuşuyor arkadaşlar ve karşıdakine soru soruyor, cevap veriyor. Bir sohbet örneği. Dikkat edelim, denemede yazar kendi kendisiyle konuşur, sohbette yazar karşıda biri varmış gibi konuşur. Bakalım. Şimdi fıkraya bakalım. Fıkra diğer adıyla köşe yazısı. Sakın bunu Nasrettin Hoca fıkralarıyla karıştırmayın arkadaşlar. Ona mizahi fıkra diyoruz. Bu diğer fıkra çeşidimiz köşe yazısı. Bakalım. Günlük olaylarla ya da toplumun sorunlarına ait herhangi bir konu üzerinde yazarın kişisel görüş ve düşüncelerini anlattığı yazı türüdür. Her gün gazetenin köşesinde karşımıza çıkar arkadaşlar. Toplumu ilgilendiren bir konuda yazılmalıdır. Artı nasıl olmalı? Bütün topluma hitap etmeli. Çocuğa, gence, yaşlıya, zengine, fakire, bütün herkese hitap etmelidir. Çünkü gazeteyi kim okuyor? Herkes okuyor. Bakalım. İki tür fıkra vardır. Gazete fıkraları ve nükteli hikayecik türü fıkralar. Yazı türü olarak gazete fıkraları kabul edilir.
Gülmece yazılarından olan fıkraları gazete yazı türü olarak fıkrayla karıştırmayalım demiş. Ee, köşe yazısı olan fıkranın özelliklerine bakalım. Gazete ve dergi yazılarıdır. Toplumu ilgilendiren güncel bir olay anlatılmalıdır gençler. Mutlaka güncel olay olmalıdır. Şu anki toplumu ilgilendiren, şu anki bu yıl iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi altıda e, var olan konuların ele alınması gerekir. Geçmiş konular e, fazla bizi alakadar etmiyor. Onun için de izlenme, okunma durumu söz konusu olamaz. Bakalım atasözlerine, deyimlere, nükteli söyleyişlere yer verilir. Yazar ele aldığı duyguları, düşünceleri kanıtlama gereği duymaz. Açık, sade, anlaşılır günlük konuşma dili vardır. Çünkü arkadaşlar herkes okuyor. Sade bir dili olması lazım. Çocuk da okuyor, genç de okuyor, yaşlı da okuyor. Herkesin anlayabileceği bir tarz olması gerekir. Artı fıkranın ömrünü kelebeğin ömrüne benzetebiliriz arkadaşlar. Nasıl? Kelebeğin ömrü bir gündür, fıkranın ömrü de bir gündür. Sadece o gün o günü anlatır, biter. Yarın yeni bir konu, öbür gün daha farklı bir konuyla karşımıza çıkar. Buna dikkat edelim. Örneğimize bakalım, fıkra örneğimize. Yaz tatili bitti. Sabah uykusundan zor uyanan çocuklar yeniden servislere, veliler ise sabır testine kavuştu. İstanbul'da okulların açıldığı ilk gün klasik manzara yine değişmedi. Korna sesleri, sabırsız sürücüler ve biraz daha uyusam olur mu diye sızlanan minikler. Ne gariptir ki her yıl aynı tabloyla karşılaşıyoruz. Ama çözüm hep erteleniyor. Servis güzergahları düzenleniyor deniyor. Trafik planlaması yapılıyor deniyor. Sonuç? Aynı yer, aynı saat, aynı kuyruk. Oysa çözümün en büyük kısmı bizim elimizde. Servise iki dakika erken inmek, ana yolda değil de yan sokaktan gitmek, belki de en önemlisi hoşgörü göstermek. Ama biz ne yapıyoruz? Korna çalıyor, camdan bağırıyoruz. Sonra da çocuklara sakın kavga etmeyin diye nasihat veriyoruz. Okulların açıldığı ilk hafta bize hatırlatma olsun. Trafikte sakin kalmak sadece nezaket değil, bir tür milli görev. Çünkü direksiyon başındaki stres çocuğun çantasına sığıyor. Bir de şu soruyu kendimize soralım. Acaba çocuklar mı bizden yoksa biz mi çocuklardan sabır öğrenmeliyiz? Çok güzel bir konu arkadaşlar. Toplumu ilgilendiren bir konu. Okulların açılması, servis, trafik yoğunluğundan bahsetmiş. Yarın öbür gün okullar açıldığı zaman bu sorunlarla hep karşılaşacağız. Her veli bu sorunla, her öğrenci bu sorunla, her servisçi bu sorunla karşılaşıyor. E, toplumu ilgilendiren bir konuda yazılmış. Çok güzel. Bir örneğimize bakalım. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi sohbet ve fıkra yazı türü, türüne doğru ayırır?
Sohbette yazar kendi düşüncelerini kanıtlamaya çalışır. Köşe yazısında kişisel yorum yoktur. Hayır, bu yanlış. İkisinde de kişisel yorum vardır. Sohbet bilimsel verilerle desteklenir. Köşe yazısı duygusal olur. Hayır, İkisinde de bilimsel veri yok. Duygusallık yok. Sohbette okuyucuyla yazar arasında mesafe vardır. Köşe yazısında yoktur. Hayır, sohbette bir mesafe yok. Senli benlilik söz konusuydu arkadaşlar. D şıkkına bakalım. Sohbet içten ve samimidir. Evet. Köşe yazısı genellikle güncel bir olayı yorumlar. Kesinlikle doğru cevabım D şıkkı. Diğer yazı türümüz olan makaleye bakalım. Makale arkadaşlar bilimsel bir yazı türüdür. Artı düşünceleri, duyguları kanıtlamak zorundadır. Bakalım, herhangi bir konuda bilgi vermek, açıklama yapmak veya bir görüşü savunmak için yazılan ve yazılanların da kesinlikle kanıtlama amacının güdüldüğü yazılardır arkadaşlar. Bilimseldir. Bilimsel yazılar hep makale olarak karşımıza çıkar. Makalenin temel öğesi fikirdir. Bir fikir üzerine kurulmuştur. Araştırma ve incelemeye dayanır. Yazar anlattıklarıydı, anlattıklarını delilleriyle kanıtlamak zorundadır. Kesinlikle. Kanıtlamazsa zaten o makale olmaz gençler. Anlatım sade, yalın ve anlaşılırdır. Söz sanatları yer almaz arkadaşlar. Nesnellik ön plandadır. Yani düşüncelerini kanıtlayacak tabii ki. Ciddi bir üslubu vardır. Kesinlikle doğru. Gazete ve dergilerde yayınlanır. Bakalım makale örneğimize. Çevre kirliliği konusunda bir makale yazılmış. Günümüzde çevre kirliliği dünyanın en önemli sorunlarından biridir. Hızla artan sanayi faaliyetleri, egzoz gazları ve bilinçsiz atıklar hava, su ve toprak kirliliğine yol açmaktadır. Bu durum hem insan sağlığını hem de diğer canlıların yaşamını tehdit etmektedir. Bilimsel araştırmalar kirli havanın solunum yolu hastalıklarını artırdığını, kirli suyun ise salgın hastalıklara neden olduğunu göstermektedir. Ayrıca plastik atıklar doğada yüzlerce yıl yok olmayarak ekosistemi olumsuz etkilemektedir. Sonuç olarak çevre kirliliğini önlemek için bireylerin ve devletlerin birlikte hareket etmesi, geri dönüşüm ve temiz enerji gibi yöntemlere önem vermesi gerekir. Evet, bilimsel bir konuda yazılmış çevre kirliliği, çevre kirliliğinin doğamıza verdiği zarardan bahsetmiş ve insanlara verdiği özellikle solunum yolu enfeksiyonlarına, solunum yolu hastalıklarına neden olduğunu dile getirmiş ve düşüncesi kanıtlanabilir ve ciddi bir üslup kullanmış. Kesinlikle, kesinlikle nedir? Makaledir diyelim. Makale ile ilgili bir test sorumuz var. Bakalım. Aşağıdaki metinlerden hangisi makale türüne uygundur? Ormanların korunması için çok şey yazıldı ama hala etkili bir çözüm bulunamadı. Bu fıkra türüne örnek olabilir köşe yazısı.
Bence doğayı korumak içten gelen bir sevgiyle başlar, yasalarla değil. Bu daha çok deneme türüne özgü. Geçen hafta köyüme gittim. Ormanlık alanların azaldığını görünce içim burkuldu. Bu anı türüne örnek olabilir. D şıkkına bakalım. Doğanın korunması sadece bireysel çabalarla değil, yasalarla da desteklenmelidir. Bilimsel veriler son on yılda orman kaybının yüzde on beş arttığını gösteriyor. Burada bilimsel bir veriden yararlanmış arkadaşlar. yüzde on beş arttığından bahsetmiş. Bunu kanıtlayabiliriz. Cevabımız nedir? D şıkkı. Diğer yazı türümüz olan eleştiriye bakalım. Eleştirinin diğer adı tenkit. Eleştiri deyince aklımıza hep olumsuz şeyler gelir arkadaşlar. Ama eleştiri olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Buna çok dikkat edelim. Eleştiri bir sanat ya da düşünce eserinin gerçek değerini ortaya koymak amacıyla o eserin olumlu, olumsuz yanlarını özellikle somut verilere dayanarak ele alıp incelediği yazı türüdür arkadaşlar. Eleştirinin amacı ne? Okuyucuya yol göstermektir arkadaşlar. Aslında hem okuyucuya hem de yazara da yol gösterir arkadaşlar. Yeni çıkaracağı kitapta yazar o yanlışlarını bir daha yapmaz. Buna dikkat edelim. Değerlendirme yazılarıdır. Eleştiri denince akla olumsuz yanlarının belirlenip okuyucuya aktarılması gelir. Bu yanlış bir düşüncedir. Eleştirilerimiz olumlu da olumsuz da olabilir. Eleştiri yazıları bir eseri değerlendirirken aynı zamanda o eseri tanıtmayı da amaçlar. Tabii ki en önemli özelliği budur arkadaşlar. Ben bir kitabı eleştiriyorsam onun bütün özelliklerini de size tanıtıyorumdur. Eksiğini fazlasını değerlendiriyorum. Eleştirmenin kişisel duygularını kattığı eleştirileri öznel eleştiri, kişisel duygularını katmadığı, objektif olduğu eleştirilere de nesnel eleştiri denir. E, bu sorularda karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E, yukarıda numaralanmış cümlelerin, cümlelerin hangisinde e, nesnel eleştiri söz konudur, söz konusudur ya da öznel eleştiri söz konusudur? Bu sorulara dikkat edelim. Bir eleştiri örneğimize bakalım. Son zamanlarda okullarda yapılan kitap okuma saatleri uygulaması çok değerli olsa da öğrencilerin gerçekten okuduklarını anlaması için yeterli değil. Çoğu öğrenci sadece öğretmenin istediği sayfayı bitirmek için okuyor. Kitaptan keyif almak ya da düşünceler üretmek için değil. Bu durum kitap okuma alışkanlığını geliştirmek yerine onu bir zorunluluk haline getiriyor. Eğer bu saatlerde öğrenciler tartışma yapar, sorular sorar ve yorumlarını paylaşırsa kitaplar gerçek anlamda hayatlarına dokunabilir. Gençler kitap okuma saatleriyle ilgili bir eleştiri söz konusu burada. Ee, ne diyor? Uygulaması, kitap okuma saatleri uygulaması değerli olsa da hem övüyor, aynı zamanda da eleştiriyor. Dikkat edelim. Gençler, bu konumuz burada bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Ee, diğer konumuzda görüşmek üzere.